LGBT haftası denilen bir hafta var. Hem batıda hem bizim ülkemizde yürüyüşler oluyor. Şu an izin verilmiyor, veriliyor, onun kavgası dönüyor. O dönemlerde de sizin dönemlerinizde de bu LGBT için yürüyüş veya onunla alakalı bir örgüt kurma fikri ya da kuranlar var mıydı?
Şöyle, o günlerde henüz özelleştirmeler tam uygulanmadığı için halen daha kamuda ciddi bir işçi sınıfı örgütlülüğü vardı. Belediyelerde ve kamuda. Ve bunların ağırlıklı bir bölümü sendikalıydı. Zaten çok sonra tekelin özelleştirilmesi sürecinde tekel işçileri aylarca Ankara'da çadır kuracak ve alternatif bir eylemlik geliştireceklerdi. O günlerde işçi eylemleri, özelleştirme karşıtı eylemler çok yaygındı. Toplumsal eylemliklerin merkezinde işçiler vardı, kamu işçileri vardı ve elbette öğrenciler vardı. Kadın hareketi başlangıç aşamasında olmakla beraber ağırlığını hissettiriyordu. O günlerde LGBT hareketi siyasal bir hareket olmaktan çok bir kimlik mücadelesi içerisindeydi.
İçerisindeydi.
90'larda kurulmuş olan örgütleri vardı onların da. İşte Lambda İstanbul gibi hareketler ve örgütlülükler vardı. Daha çok kendi kimlikleri etrafında örgütlenen, işte cinsel şiddete, fiziksel şiddete maruz kalmaları halinde ona karşı mücadele edecekleri platformları vardı. Henüz toplumsal ve siyasal muhalefetin bir paydaşı durumunda değillerdi. Bu biraz Gezi Parkı ve sonrasında gelişti.
Ortaya çıkmaya başladı.
Yani Gezi Parkı ve o tarihe kadar örneğin sosyalist partilerde ayrı bir kadın örgütlenmesi bile bir tartışma konusuydu. Bazı sosyalist partiler, hatta Stalinist partiler, kadınların ayrı örgütlenmemesi gerektiğini, ayrı örgütlenmenin işte mücadeleyi parçalayacağını, kadınların çıkarının işçi sınıfından ayrı olmadığını, onun içinde olduğunu, kadın özgürlüğünün ancak bütün işçi sınıfının ve halkın özgürlüğüyle beraber mümkün olabileceğini savunurlardı. O yüzden değil LGBT örgütlenmesi, kadın örgütlenmesi bile tartışmalıydı. Önce kadın örgütlenmesi oturdu, ardından LGBTİ örgütlenmesi oluştu. O günlerde birkaç sosyalist hareketin ve partinin LGBTİ birimi vardı ama çok yani sembolik düzeydeydi. Henüz kendini LGBTİ bireyler öyle açıkça ifade etmiyorlardı. Bir sokak eylemliliği ortaya koymuyorlardı. Daha çok yani translar ve transseksüellerin şiddet eylemlerinin öne çıktığı haberlerde anılıyorlardı. Ama 2013 ve sonrasında Gezi Parkı ile beraber görünür hale geldiler. Toplumsal hareketlerin içinde yer aldılar. Flamalarıyla, işte pankartlarıyla, varlıklarıyla yer aldılar. Ardından zannedersem bir sonraki yıl Onur Haftası'nda İstiklal Caddesi'ni neredeyse boydan boya kapacak bir yürüyüş yaptılar.
Evet. Hatırlıyorum.
Ve o andan sonra sosyalist hareketlerden de ayrı, hatta kadın hareketinden de ayrı bir harekete dönüştüler.
Ben de ayrı bir harekete dönüştü.
Bir ara dönemde kadın hareketiyle beraberdiler. Yani onlar eşcinseller, eşcinsellerin bir bölümü, biz aynı zamanda kadın kimliğine dahiliz mücadelesi verdiler. Uzun süre 8 Mart'ta beraber yürüdüler. Sonra bu da tartışma konusu oldu artık LGBT'yi sol hareketlerden ve kadın hareketlerinden ayrı bir hareket olarak bazı eylemlerin de merkezine oturdular.
Ayrıldılar.
İşte Boğaziçi eylemlerinde merkezi duruma geldiler.
Evet.
Şimdi artık ayrı bir hareket, ayrı bir kimlik, ayrı bir toplumsallık oluşturdular.
Evet, ayrı bir örgüt ya da dediğiniz gibi.
Örgütleri de var ama bir hareket de oluşturdular.
Dünya çapında bu arada abi bu yani.
Evet evet, dünyaya paralel zaten. Bu dünyaya paralel gelişiyor.
Dünyayla paralel
Yani dünyada yok bizde var değil.
değil.
Hatta dünyadan daha geri bir zamanda bizde de başladı ama bizdeki şu an gençlik hareketlerinde en göze çarpan gruplar onlar. 2000'lerin başında bu yoktu ama. Yani 2000'lerin başında kadın hareketi vardı. Fakat halen daha işte işçi sınıfının ve ezilenlerin bütün mücadelesi adına yola çıkmış partiler, devrimci örgütler, çevreler vardı. Onlar arasında evet kadınlar, erkekler beraber mücadele etmeli, ayrı ayrı mücadele tartışması vardı ama LGBTİ meselesi birkaç parti hariç konuşulmuyordu bile. Yoktu yani. Ya da o kimlikte olanlar kendilerini bu şekilde ifade etmiyorlar.
Aslında 2000 yılı dediğimizde bayağı bir 24 yıl öncesi abi.
25 sene öncesinden bahsediyorum, evet.
Yani evet, çok eski ve LGBT dediğiniz gibi Gezi olaylarından sonra yavaş yavaş görünür hale geldi ve kitleselliği ortaya çıktı.
Görünür hale geldiler, evet. Kitleselliği ortaya çıktı.
Kadınla da ayrıldıktan sonra işte kadınla ve eşcinsellerin ayrıldıktan sonra dünyayla paralel.
Şimdi mesela her 8 Mart yürüyüşlerinde kadınlarla ben kendimi kadın hissediyorum diye erkek görünümlüler arasında kavga çıkıyor. En son ilk sene önceki 8 Mart'ta mesela öyle anlatıyorlardı. Sakallı bir kişi kortejde 8 Mart'ta yürümek istemiş. Şimdi kadınların yaklaşık 20 yılı 8 Mart'ta erkek solcuları almamakla geçti. Ben bile şahit olmuşumdur. Yani öyle bir solcu profil vardır. Elinde bayrağıyla her eyleme gider. İstiklal Caddesi'nde yasak olmadan evvel bir günde 15 tane eylem olurdu. Aynı gruplar aşağı yukarı aynı eylem, farklı farklı eylemlere katılırlardı.
Profesyonel devrimci herhalde öyle. Her işe, her eyleme gidiyor. Şimdi onların bir kısmı kadın eylemlerine de katılırlardı. Çünkü o günlerde şöyle bakılırdı. Yani kadınlar, erkek yoldaşlar kadın yoldaşların mücadelesine omuz veriyor.
Evet.
Kurtuluşumuz birlikte olacak. Fakat sonra kadınlar dedi ki yeter sizden çektiğimiz. Biz kendi başımıza kurtulmak istiyoruz. Gidin buradan dediler erkekler de. Erkek bir süre buna önce kadınların ayrı kutladığı bir 8 Mart, erkeklerle kadınların bir arada kutladığı 8 Mart dönemi oldu. Sonra ondan vazgeçildi. Artık sadece kadınların kutladığı 8 Mart'lar başladı. Bu ikisinin kutlandığını ben hatırlıyorum. Yani erkek kadın karışık 8 Mart, unisex 8 Mart yani ve sadece kadınların kutladığı 8 Mart.
Beraber kutlandığını, sadece kadınların.
Sonra bu erkekler artık vazgeçtiler bu hevesten. Kadınları da bir yerde yalnız bırakalım. Kendi bayramlarını da bizsiz kutlasınlar dediler. İllallah kadınlar kovdular aslında yani kadınlar 8 Mart'a katılmaya hevesli erkek sözleri oradan kovdular. İyi de oldu. Kadınlar baş başa kaldılar ama bu kez eşcinseller aralarında kavga çıktı. Çünkü kortej şimdi sadece LGBTİ tanımı giderek artıyor. Kadın kıyafetinde gezen erkek ya da kendini kadın hisseden erkek ya da cinsiyet değiştirmiş erkek ya da kadın değil mesele. Çok çeşitli kimlikler var. Şimdi onlardan bazıları da diyor ki bu biçimselle indirgenemez, ben kendimi ruhen kadın hissediyorum. Bunlardan biri sakallı biri korteje girmiş. Kadınlar aralarında kavga çıkmış. Kadınlar da, feminist kadınlar da kardeşim burası kadın korteji sen burada ne geziyorsun deyince o da ben kendimi kadın hissediyorum demiş. Şimdi dolayısıyla bundan ötürü bir münakaşa da patladı. Öyle kadın olur mu olmaz mı tartışması. Derken orada da şimdi yani sadece kadınların yürüdüğü, feministlerin, yanlış bilmiyorsam öyle olması gerekir. Bu meselede tavır alan feministlerin bir korteji var. Bir de diğer gruplarla beraber, LGBT ile beraber yürüyen kadınların korteji.
Kadınların var, evet. Yani illa eşcinsel değil, Türkiye'de birçok aslında, yani dünyada da öyle. Sosyal medyada bu daha fazla çıkmaya başladı o hafta. Bir sürü kişi destek de veriyor buna.
Bütün dünyada var bu.
Bütün dünyada.
Yani bütün dünyada var bu. Ben o hafta bir kere Almanya'da Berlin'e denk gelmiştim. Orada da kutlanıyor. Ama oralarda tabii artık devlet düzeyinde neredeyse kutlanıyor yani.
Bunu biraz da devlet galiba işin içine sokuyor gibi. Yani devletler. Çünkü Amerika'da ben bir video izlemiştim. Bir öğretmen tahtaya LGBT bayrağı asıyor ve bundan bahsediyor.
Evet, onu ben de izledim. Evet.
Biri geliyor, indiriyor onu. Çocuklara bunu anlatamazsın diyor.
Evet, bu kimlik mücadelesi belli ülkelerde demokratik hak olarak da niteleniyor.
Nasıl bakıyorsun abi bu olaya?
Kişi nasıl yaşamak istiyorsa öyle yaşamalıdır. Yani ben ona öyle bakarım. Ben insanların nasıl yaşayacaklarına, kimlerle beraber yaşayacaklarına, kendilerini nasıl hissedeceklerine karar verecek makamda kendimi görmüyorum. İnsanlar bir başka insanı istismar etmedikçe, sömürmedikçe, Ve onları aldatmadıkça ve eğer
Yani önemli bir konu. <laughs>
reşitseler elbette ki başkalarının hayatına zarar vermeden kendi hayatlarını yaşayabilmelidirler. Devlet de buna saygı göstermelidir.
Bir problem yok. Aslında herkes de böyle bakıyor. Tabii bakmayanlar vardır, o ayrı bir konu ama biz Cumhuriyet ülkesiyiz ve genel bakış açımız bu. Fakat yürüyüşlerin, yani bu kadar, yani sen evinde ne yaşıyorsan ya da özel hayatında ne yaşıyorsan yaşa, bu beni ilgilendirmez. Ama bunun yürüyüşünü, propagandasını yapıp gençleri veya çocukları oraya doğru çekmeye çalışma, sempatik gösterme çabanız aslında Türkiye'de en büyük tepki çeken de bu abi. Belki de
Yani o biraz dönemle de ilgili. Mesela 2014'te, 15'te, 16'da olduğunda öyle tepki yoktu. Bu 2017'den sonra devletin sert bir tepkisi başladı.
bu evrilmeye başladı.
Yoksa 2014, 15, 16'ya kadar ben bir tepki olduğunu hatırlamıyorum. Bir de tabii orada riyakar bir durum var. Kimse Bülent Ersoy, yani Zeki Müren'e işte paşam diyen, Bülent Ersoy'u adeta sırtında taşıyan bir toplumun bütün öfkesini tarla başında bedenini satarak hayatını geçindirmeye çalışan travestiye, transseksüelle kusması riyakarca bir durumdur yani.
Tabii o hoş değil ama ben Bülent Ersoy'dan veya Zeki Müren'den LGBT o dönemler tabii Zeki Müren'in yaşadığı dönemler yoktu ama bir sempatik,
Yani sadece şu kadarını söyleyeyim. Kişiler bu iş üzerine bilim insanları kafa yoruyor. İşte çokça insan kafa yoruyor. İnsanlar yazı okuyarak, film izleyerek yahut bir propagandaya aldanarak cinsel kimliklerini oluşturmazlar. Cinsel yönelimlerini belirlemezler. Bunun üzerine çok köklü tartışmalar var.
evet,
O nedenle kişiler eğer teşhircilik yapmıyorlarsa, eğer şiddet çağrısı, eğer insanlık suçuna davet niteliğinde eylemlerde bulunmuyorlarsa düşüncelerini ifade edebilmelidirler. Ancak o eylemliklerde belki şundan ötürü itiraz geliştirebiliriz. Açık teşhircilik, beden teşhirciliği, istismar ve benzeri hal ve davranışlar rahatsız edicidir. Onun dışında Türkiye demokratik bir ülke. Kimse benim gibi inanmak, düşünmek ve yaşamak mecburiyetinde değil.
değil.
Pekala inançlarını, düşüncelerini ve tercihlerini ifade edebilmeliler. Ama bu dediğim üzere burada ölçü işte bireyin reşit olması, bir diğerini istismar etmemesi ve bizim toplumsal sözleşmemizi, gizli bir sözleşmemiz var. Bizim toplumsal sözleşmemizi kasten sabote edebilecek hal ve davranışlarda bulunmaması.
Evet.